Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size anlatacağım konu dağınık zihinler için, ADHD bireyler için ya da bundan faydalanabilecek herhangi biri için benim organizasyon taktiklerim. Aslında hiç organize olmayan çok dağınık bir insan olarak yaşadım hayatım boyunca. O yüzden bu taktiklerin işe yaradığı konusunda %100 garanti verebilirim diyebiliriz. Şimdi ilk olarak bahsedeceğim şey benim bu evde aslında gerekli yerlerde durmayacak olan şeyleri bir kutuya koyuyorum. Bu kutuları da bir tane böyle Ikea'nın şeyi var. Kutuları koyma şeyi var. Ama bu kutular çok pahalı olduğu için onların Ikea'daki kutuları ben anneme, <laughs> kutucu olan anneme bu kutuları yaptırdım. Siz direkt DIY yapabilirsiniz. Burada önemli olan şey, ben bu kutuları kategorize ettim. Yani işte mesela beauty kutusu var, drugs kutusu var. Başka çeşit kutular var. Teknolojik şeylerin olduğu kutular var. Bunların hepsini de label'ladım. Etiketlerini çıkardım. Bir makine var, onunla yaptım. Eğer bulabilirsem aşağıya linklerim. Hem depolama açısından bana çok yardımcı oluyor. Hem de dağınıklıkların dışarıda olmaması ve tek bir yerde olması. Benim ne ararsam bulabileceğim şeylerin olması. Yani ne ararsam nerede olduğunu biliyorum. Bu benim daha önce çok yaşadığım bir problemdi. Neyin nerede olduğunu bilmediğim için ya da her şeyin bir tek bir yerlerde olmasını istediğim için her şeyim her yerdeydi. Mesela bir kullandığım bir şeyi herhangi bir yere bırakabiliyordum. Bir şeyleri şu anki ekonomik durum dolayısıyla çok çok alıyorum. Bu ne demek? Yani mesela bir ürünü beğeniyorsam, bunu tekrar tekrar kullanacağımı biliyorsam eğer indirim varsa üzerinde 4-5 tane o zaman hemen alıyorum. Ve bunları koyacak yerlerim olmuyor. O yüzden de bütün var olan teknolojik şeyleri bir kutuya koyuyorum. Bütün aldığım işte bu güzellik ürünlerini işte tek bir kutuya koyuyorum. Sonrasında da bunlara ihtiyacım oldukça çıkartıp banyodaki yerlerine ya da işte gereken yerlerine koyuyorum. Aynı şekilde çok fazla ilaçları olan biriyim ben. Çok farklı işte astım gibi, fibromiyalji gibi, mide rahatsızlıkları gibi. Aynı zamanda ADHD'm de var. Tabii böyle olunca çok fazla ilaç var aslında aldığım. Hepsi ilaç değil, bazıları çoğunluğu vitamin aslında. Hani bunları almam gerekiyor ama her gün bunları almak benim için çok zor bir durumdu. Çünkü hiçbirini hatırlayamıyorum ne zaman almam gerektiğini. O yüzden de değişik bir organizasyon stili benimsedim bunlar için de. İkinci bahsedeceğim organizasyonda eğer sizin ilaçlarınız böyle hani bir sürü değilse bu daha iyi işe yarayacaktır. Benimki biraz fazla. Da biraz fazla fazla.
Öncelikle bir tane kutum var. Kutunun içine 30 günlük olarak, 28 günlük olarak, 4 haftalık olarak ayırabiliyorsunuz. Ben bunları kutunun içerisine her gün kullanmam gereken ilaçları koyarak başladım aslında. İlk olarak işte mesela sabahleyin alacaklarım ve akşamleyin alacaklarım şeklinde var şu an bunun kutunun içerisinde. Diğer alacaklarımı da farklı bir küçük kutunun içine koyuyorum. Bu 28 günlük kutunun içerisinde sabah alacaklarım, akşam alacaklarım var. Bunları böylece sabah uyandığımda direkt o kutudan alıyorum, yutuyorum. Sonrasında akşam bunları alıyorum, yine yutuyorum. Bir de gün içerisinde de eğer mesela bu ürünler sığmadıysa bunun içerisine, o küçük işte vitaminler kutum var. Onun içerisine koyuyorum. Onları da mesela yemekten sonra alacağım. Zamanları belli olduğu için ve nereden alacağımı bildiğim için çok kolaylaşıyor durumda. Eğer yanıma getirmek istersem de böyle küçücük kutular var. Onunla beraber de işe giderken alacaklarımı onun içine alıyorum, devam ediyorum hayatıma. Şimdi bütün bunları da tutmak için bir yana ihtiyacım vardı. Bu yüzden de ne oluyordu mesela bunu kullanmadan önce? Ben her şeyi her yere bırakıyordum. Yani normalde oturduğum yerin yanında aslında kullandığım şeyleri ben aldım, tırtır dediğim bir tane çekmeceli organizerin içine koydum. Bu tırtırın içerisinde işte ilaçlarım duruyor, nebulizatörüm duruyor, astım için kullandığım. Ondan sonra işte manikürümü genelde o koltukta yapıyorum. Onun şeyleri duruyor. Kitabım, defterim, iPad'im duruyor. Bunlar genel olarak benim orada oturup, yani bu koltukta oturup kullandığım şeyler. Bunları kullanırken de yanımda olmalarına ihtiyacım var. O yüzden de hep böyle etrafta masaya, koltukta bırakıyordum. Şimdi en azından bunların hepsini koyabileceğim bir yerim var. Bazen böyle çok güzel görünmediğini, estetik görünmediğini düşünüyorum. Ama hani genellikle koltuk arasında olduğu için biraz daha gizli saklı durabiliyor kendisi. Saklanabiliyor orada yani biraz. Bunun daha estetik görünmesini isterseniz siz Ikea'da işte Raşat mıydı adı? Aynı şeyin daha güzel versiyonları var. Ben bunu Teddy'den aldım. Teddy'den ya da online aldım, emin değilim. İkisinde de var. Uygun fiyatlı bir şey aldım. Tekerlekleri vardı, kırıldı ama olsun, sorun değil. Bu şekilde koltukların arasına ittiriyorum. Hemen şu anda da aslında arkamda, şurada kendisi tırtır. Ve bunları kullanmam gerektiği her zaman bunlara ulaşabiliyorum. Onun dışında ilaçlarla ilgili atladığım bir şey var. Bir de bu var. Bunu da hani normalde kullanmadığım ama işte midem bozuldu mesela. Mide bulantısı yaşıyorum. İlacı burada. Ağrı kesici ihtiyacım var. İlacı burada. İşte hasta oldum. İlacı burada. Çoğu zaman ilaçlarım ama kutunun içerisinde duruyor. Eğer böyle günlük kullanacağım şeyler değillerse. Onları da aynı şekilde böyle Ikea'dan <laughs> aldığım Pıt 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 kapanabilen buzdolabı poşeti gibi görünen şeylerin içine koyuyorum ve onları da orada organize etmiş oluyorum. Böylece her şeyi istediğimde mesela grip yazıyor üstünde. Grip olduğumda gripi alıyorum, buraya getiriyorum, buradan almaya devam ediyorum. İnanılmaz derecede basitleştiren bir şey bu benim hayatımı ve size %100 önerdiğim 3 tane yöntem oldu şu an. Bir tane daha var. Bunu daha önce bir video olarak yapmıştım. Beyin çöpü defterim. Bunun adı sürekli olarak değişiyor aslında. Şu anda beyin çöpü defteri olarak kullandığım defter bu. Bunun içerisinde başka bir kapak vardı. Ben sevmediğim için çıkardım. Nereden aldığınız çok önemli değil. Defterin nasıl olduğu çok önemli değil. İşte noktalı defter olması gerekmiyor. Çizgili defter olması gerekmiyor. Önemli olan tek şey, eğer benim gibi yapacaksanız, benim yaptığım şey bununla ilgili. Bu deftere her şeyimi yazıyorum. Yani bir tane şiirlerim için tuttuğum ayrı bir defter var. Toplamda sadece 2 tane defterim var. Onu şiirlerim ve işte bazen düşüncelerimi yazmak için kullanıyorum. Bunu ise her şey için kullanıyorum. Yani öğrencilerimin notlarından sınav soruları hazırlarken yazdığım sorulara, meal planları, yemek planlarımı buraya koyuyorum. Ondan sonra mesela bir ara ev arıyordum. Evlerle ilgili bilgilerin hepsi burada. Onun dışında haftalık planlarımı da buraya yapıyorum. Şimdi mesela şöyle göstereyim size. Çok yakınlaştırmadan. Hop. Şurada mesela öğrencilerimin notlarını yazdığım bir tablo yaptım. Ondan sonra şurada hop, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Haftalık planlar. Her bir sayfada haftalık planlar var. Ne var burada? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve to do ve notes diye bir kısım var. Eğer neyin nereye gideceğini bilmiyorsam to do kısmına koyuyorum haftalık. Bu haftanın tarihini yazıyorum vesaire. Özetle bir şey düşünüyorsam, mesela business kurmak istiyorum, onu da buraya yazıyorum. Aklınıza gelebilecek her şeyi burada planlıyorum. Düşüncelerimi yazmam gerekiyor bir konuyla ilgili, onu bulmaya çalışıyorum. Mesela işte video fikirlerinin hepsini buraya depoluyorum. Bazen Notion'da kullanıyorum bunun için ama açıkçası Notion benim çok sık kullanabildiğim bir şey olmuyor. Ne kadar görev sayısı artarsa bir şey yapmam için o kadar beni panikletiyor ve bunu yapmamaya itiyor. O yüzden sürekli erteliyorum bir şeyleri. Eğer bir şeyi de Notion'da planlamam gerekecekse mesela bilgisayarımı açmam lazım. İnternete bağlı bir yerde açmam lazım. Sonra Notion'a girmem lazım. Notion'da işte birkaç adımda bir board oluşturmam lazım. Bir yerden bir şeyler bulmam lazım. Oraya kopyalamam lazım. Bunu yapmaktansa araştırma yapacaksam da deftere not, hani izlerken bir şey ya da okurken bir şey deftere not alıyorum. Sonrasında tablomu yapacaksam buraya yapıyorum. Bu defter hiçbir özelliği yok aslında benim için. Sadece çizgili bir defter. Çizgili olması bile gerekmiyor. Bunu senelerce ben yapıyorum, senelerdir yapıyorum. Ve bunu yaptığım süre boyunca defterlerimin her biri farklı oldu. Bazısı mesela haftalık planlayıcı oldu. Ama onu da çok uzun süre devam ettiremedim. Çünkü hepsinin bir şeyde olması bana daha iyi geliyor. Biliyorum ki Bir şey unuttuysam o bu defterde var. Önceki mesela kareliydi benim bunu kullandığım defter. Ondan önceki üstten şeydiydi. Ne olursa olsun benim için tek önemli olan şey yazdığım her şeyin bu defter bitene kadar bu defterin içerisinde olması. Özetleyeceğim. Nelerden bahsettik? Birinci olarak bahsettiğimiz şey kutuyla organize etmek. Bunu siz farklı yollarla yapabilirsiniz. İsterseniz kutuları üst üste de koyabilirsiniz. İsterseniz daha estetik dursun diye bunu özel mesela kapalı dolaplar falan alabilirsiniz. Ama burada anahtar olan nokta, kutuları aldığınızda işiniz bitmiyor. Mutlaka mutlaka yeni aldığınız şeyleri kullanacaklarınızı ayırıp kullanmadıklarınızı oraya koymak. Evde var olan şeylerin hepsini o düzenin içine oturtmak. Ve bu kutuların içinde nispeten düzenli tutmak çok önemli. Ama ne aradıysanız hangi kutuda olduğunu biliyor olmalısınız. Böylece hayatınız inanılmaz kolaylaşıyor. Mesela pamuk mu bitti evde? Pamuğum var mı yok mu? Düşünüyorum falan, bir yere koymuş muyumdur? Hayır, giderim Beauty Box'ı açarım. Zaten varsa oradadır. Kutular birincisi. İkincisi bizim en çok aslında hani kullandığımız şey bu tırtır. Bu üçüncüsü ama tırtır en sık kullandığınız yere koyacağınız bir organizasyon sistemi. Bunun yüksek olması daha büyük işe yarıyor çünkü yer kaplamıyor böylece. Ve bunu böyle saklayabileceğiniz ama yanınızda olacak bir yere koymak en mantıklısı. Çünkü estetiğinizi bozmadan, göz zevkinizi bozmadan ulaştığınız, elinize attığınızda neyin nerede olacağını biliyorsunuz. Televizyondan bir şey izleyeceğim, gözlüğe ihtiyacım var, gözlüğümün burada olduğunu biliyorum gibi. Genelde. Tabii ki hala dağınık bir insanım, her yere bir şey bırakabiliyorum ama en sonunda olacağı yerin orası olduğunu biliyorum bunun. Sonra da ilaçlarımı düzenlemek için kullandığım organizatörler. Eminim ki sizlerin benim kadar ilacı yoktur. O yüzden siz biraz daha basit bir şey kullanabilirsiniz. Bu 28 günlük olanı ben o home DIY tarzında bir yer vardı İzmit'te. Annemleri ziyaret ettiğimde gezdim. Arasta Park'ta vardı İzmitliler için. Böyle en üst katta. Orada böyle işte home şeyleri satan bir yer vardı. Aynı zamanda bu galiba Kartal'daki AVM'de de var. Ikea'ya gittiğimde gördüm sanırım. Emin değilim. Mr. DIY galiba. Oradan aldım. Defteri de oradan aldım. O 28 günlük şeyi de oradan aldım. Bulamıyordum böyle bir şey. Benim için daha fazla olmasına ihtiyacım var. O yüzden yedek şeyler de kullanıyorum. Ama eğer sizin mesela 2 tane varsa hapınız, 28 güne bölmek çok mantıklı. Bunlar da hava almayacak şekilde kapanabiliyorlar. Son olarak da defterden bahsettik. Defter, oh, iyi. Bilgisayarımı koymuştum buraya görüntüleri görebileyim diye. Defterimi de bunlar için kullanıyorum. İşte her şeyimi yazmak için kullanıyorum. Ve istediğim her şeyin nerede olduğunu biliyorum. Bunlar benim için inanılmaz büyük bir rahatlık oldu. Umarım size de bir şekilde yardımcı olurlar. Hepsini bir araya getirip bir video yapmak istedim. Sizin de kendi kullandığınız yöntemler varsa aşağıya yazın. Belki ben de sizden bir şeyler öğrenirim. Bazı şeyleri de organizasyon yapabilirim. Evet. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Klimayı açmam <laughs> lazım. Videoyu kapatıyoruz. Çok terledim. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.